Evet dostlar, baktığımız zaman Astor Enerji yeni bir tane ne baktı arkadaşlar? Özel durum açıklamasına baktı. Peki burada arkadaşlar neler var? Şirket maşallah durmadan çalışıyor arkadaşlar. Bakın üç yüz on dokuz milyon dört yüz elli bin liralık arkadaşlar. Bu belki bir sürü şirketin arkadaşlar sadece sermayesi, öyle diyelim. Yani oldukça yüklü bir sermaye arkadaşlar. üç yüz on dokuz bin dört yüz elli ne yapmış? Türkiye Elektrik İletim A Ş ile yirmi üç on iki iki bin yirmi iki tarihinde imzalanan üç yüz on dokuz bin dört yüz elli T L, dört yüz elli bin T L'lik arkadaşlar altı adet iki yüz elli megawatt arkadaşlar ototransformatör sözleşmesi kapsamında üretimi gerçekleşen üç adet iki yüz elli megawatt amperlik arkadaşlar ototransformatörün transformatörün kabul işlemleri on sekiz sıfır dört iki bin üç tarihinde gerçekleştirerek alınan siparişin satışı tamamlanmıştır. Hadi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada yani birçok e, şeyin bile sermayesi, e, borsadaki birçok şirketin bile sermayesi arkadaşlar bu kadar değil. Onu söylemekte fayda vardır diye söyleyeyim. Arkadaşlar oldukça sağlam bir şirkete benziyor ki Astor Enerji habire sipariş haberleriyle gündeme geliyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.